Evet arkadaşlar, yine zoraki bir video ile daha beraberiz. Burası dursun orada, birazdan bekle. Burası yine Kumluca Mavi Kent. Şu iki tane ufaklık beni bekliyor. Tutturdular, video çekelim, video çekelim. Çekelim bakalım. Bade videoyu başlattım. Hı.
Aşağıya.
Tamam.
Aşağıya.
Tamam. Sallayayım. Bu yılan halat. Üzerinde durmaya çalışıyorlar galiba. <laughs> Bade de geliyor koşarak. Bakalım binebilecek mi? Hı. Açık şu anda. Başladım bile. Bindi.
Baba ben şaşırdım. Ya ayakkabımın içine kum değdi.
Nasıl giriyor?
İçinden işte ya da dışından bilmiyorum.
<laughs>
Aşağıya bir. Kayıyor şimdi.
Sallıyorum.
Baba kayıyor.
Sallıyorum.
Çok aşağı.
Çok hızlı sallıyorum. Efendim? Nasıl başka video?
Yani böyle yerde ne yapar oyun?
Tamam, yerde lav var o zaman. Bade'nin keyfi on numara beş yıldız. <laughs> Fransız asıllı Adelia Bade şu anda yılan snake halatının üzerinde keyif yapıyor. Havayı da göstereyim ben size. Şu anda hava kapalı. Dün geceden... Aha düşüyor, düşüyor, düşüyor. Dün geceden beri yağdı birazcık. Şu anda hava şu taraflar kapalı. Ama denizin üstü açık.
Ay başladı.
Ancak rüzgar şu anda bakıyorum. Hmm, denizden esiyor. O zaman hava açılacak. Evet.
<laughs>
Ben buraya yayıldım.
Yayıldı buraya. Sunay kızlanıyor. Aha Begüm düşmek üzere.
<laughs> Hadi.
Kafası yarılmak üzere.
Tarafa doğru yatayım.
Ah! Evet.
İp kopuyor. İp kopuyor. Yani hala.
Bunların bir tane akülü arabası var. Pilsan'ın zamanında almıştık. Ta şurada benim büyük kız var. Onu büyüttü. iki bin sekiz yılında almıştık. Hala maşallah sadece iki kere akü değiştirdim.
Bir parça da çıktı.
Ama son iki yıldır bunlar maalesef akülü arabayı kullanmıyor. Millet akülü arabanın peşinde. Akülü arabam olsun diye böyle ne yapacaklarını bilemiyorlar. Akülü arabayı dışarıya çıktığım, çıkarttığımda milletin çocuğu üzerine saldırıyor. Bunlar, bu görmüş olduğunuz şu ikisi,
Benim hiç birleşmiyor.
bakın hiç binesi yokmuş.
<laughs> Benim, benim sadece Farsça yapasım, ödev yapasım, İngilizce yapasım, Fransızca yapasım.
O yüzden ben de internete koyacağım.
Ee, aa!
İnternete koyup satacağım.
Şey ben de şu aşık.
Evet. Çünkü artık aküsü de çok pahalı. Pilsan on iki amper on iki volt bir akü sekiz yüz elli dokuz yüz lira.
Yerde lav çekmiyor muydu?
Ya aldım birkaç ay önce, belki de bin liraya geçmiştir.
Yerde lav var çekmiyor muydu? Ben ejderha <laughs> yerindeyim.
Şu anda ejderhanın üstündesiniz.
Ejderha da değil mi aslında ama ejderha. Ya ejderha o ya ejderha. Hadi biz gidebilir miyiz?
Allah! Nereye?
Şuraya gidelim. Orada biraz yerde, yerde lav var çekelim. Baba. Ben gördüm bile. Şuraya yerde lav var çekelim. Ben onun için bekliyordum.
Badem'im bak, herkesin çocuğu kendi başına oynuyor. Hiç anasıyla babasıyla oynayan bir çocuk yok. Siz neden böylesiniz?
Var. <laughs>
O dedeleri herhalde.
Çok yakışır ya. Olsun.
Dede yılda bir kere gördüğü için belki ondan oynaştırıyor olabilir.
Hadi gideyim artık ya.
Nereye?
Parka gideceğim.
Gideceksen in.
Yapışım geldi.
Heh, şiş faslı başladı. Şişim geldi. Git annenin yanına koş.
Ben bir yerde olacağım. Sen de işte öyle yerde var dedi. İstediği zaman diyebilirsin. Yerde var.
Daha önce de söylemiştim. Bu Kumluca'nın tek sevdiğim yanı her yerinde park olması. Sen ne zaman çiş yaptın? Niye yapmadın çişini? Donuna işedin değil mi? Aferin. Aferin. Donuna işe zaten iş. Tuvalete gitme. Hadi gel tuvalete gidelim, yürü.
Ya burası ne be?
Ne olmuş? Ne olmuş oraya?
Çok güzel. Orası çok güzel. Mavi olan.
Kumlu mu Begüm? Yo, tertemiz, hiçbir şey yok. Park dediğim biraz kumlu olur. Heh. Evet.
Burası da artık.
Evet. Zoraki videonun yedinci dakikasındayım.
E yerde lava çıkmadı. Kaç.
Kızcağızım, YouTuber'lar bu videoları çekerken keyif alıyor. Ben keyif almıyorum ki.
Acı mı be? E ben ama ben telefon
Cin biber mi? Ha, ayıcığını. Ben de cin biber anlıyorum. Al bakayım.
Tipi ver be.
Ayıcığımı ver diyormuş. Ben de cin biber ver anlıyorum.
He.
Kayıyor.
Ya bu top geçmiyor.
Geçmiyorsa geçmiyor. Bana ne?
Asıl sana ne?
Hı.
Yani bu nerede?
Bana ne? Sana ne?
Ya susar mısın?
Susarım. Hmm, o işten vida atmışlar. Evet.
Aa, bak böyle yapacağım şimdi.
Güzel yapmışlar. Bu park İzmir'de olsa herhalde ömrü bir ay bile sürmezdi.
Sobe. Sobe açtım. Yani ay.
Of, aferin kızıma. Çünkü parkta İzmir'de çocuklardan çok gece on ikiden sonra zibidiler. İçip içip tepiniyorlar.
Bekle bekle, ben de geliyorum. Nerede var çekeceğiz? Neden böyle telefon almışsın böyle çekiyorsun?
Ne? Baba gel. Of, of. Hiç keyif alamıyorum bu hayattan. Keyifsiz. Ulan ne kadar mutluydum eskiden ya. Of of. Heh, ayıcı mı sallıyoruz şimdi? Vay be. Aa! <laughs> Abi bahçeye bundan yapacağım ben de ama kapalı olacak. Balkonu olacak ama kapalı olacak. Bir tarafı kapalı, içine oyuncakları koyacağız. Bir tarafı da balkon gibi olacak.
Çok güzel.
Evdeki küçük koltuklar var ya Bade.
Denizler tutuyor.
Evdeki küçük koltukları da balkona koyarız, oturursunuz. Nasıl fikir?
Ya.
Bravo. Tamam.
Yani lava çekiyor muydu?
Siz oynaşa durun, ben biraz daha gidip oturuyorum. Bir çay içip geliyorum.
Yani lava çekiyor muydu?
Yerde lav var, çok kötü bir oyun. O çekmiyoruz, çekmiyoruz.
Güzel boyu.
Hayır, asla.
Tut mu?
Hadi bir kayda videonun sonunda güle güle arkadaşlar de.
Ben bir galiba.
Bir daha video çekmiyor mu?
Evet.
Ama iki milyon takipçin üzülecek.
Ya, yerde lava çekiyorsa ne çekeceğiz?
Bence Bade, bak bir. Yerde lav var. Hiç eğlenceli bir çekim oyunu değil.
Eğlenceli.
Hayır. Dişin yamulmuş. O düşmek üzere olan <laughs> dişin yamulmuş. Biri içeride duruyor. Biri, o düşmek üzere galiba. Sallanıyor mu? Bir baksana. Sallanıyor mu? O düşer. Dört tane dişin sallanıyor. Eyvah. Hadi oynaşın siz. Oynaşın siz. Ha, bak ne güzel. Ben getirmedim şu bezi. Rüzgarı kesmek için iyi olurdu. Ama denizin şeyi, boyaları hemen kaldırıyor. Daha yeni boyamışlardı bunları. Tuzlu su mahvetmiş. Elveda arkadaşlar.